Düzce Belediyesi tüm dünyayı etkisi altına alan pandemi dolayısıyla iki yıldır yapılmayan Ramazan ayı etkinliklerini bu yıl kapsamlı şekilde yapmak için yoğun mesai sarf ediyor. Düzce Belediyesi İştirak Şirketi Bahçeşehir A Ş tarafından organize edilecek etkinlikler nezdinde eski güreş sahasının bulunduğu alanda Ramazan çadırı kurulacak. Ramazan ayının başlangıcından itibaren her gün açık olacak Ramazan çadırı bayram süresince de vatandaşlarla buluşmaya devam edecek. Hava şartlarından etkilenmeden sağlıklı ve doyasıya bir Ramazan ayını idrak etmek için tüm ekiplerle sahada yer alacak olan Düzce Belediyesi, kurulacak olan kapalı çadırın içerisinde birbirinden güzel etkinlikleri Düzcelilerle buluşturacak. Çocuklara özel gösterilerin yanı sıra Ramazan ayının maneviyatına has musiki ve ilahi dinletileri ve söyleşilerin yer alacağı Ramazan çadırında esnafların da stand açması sağlanacak. Stand kiralamak isteyenlerin başvuruları bir Nisan iki bin yirmi iki Cuma günü saat on ikiye kadar sıfır üç yüz seksen dört yüz on bir elli dokuz elli dokuz numaralı hat üzerinden alınacak. Vatandaşların Ramazan çadırı ile buluşturulmasının yanı sıra Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü bünyesinde de çeşitli çalışmaların yapılacağı ay içerisinde üç bin gıda kolisinin ihtiyaç sahipleriyle buluşması sağlanırken yine ihtiyaç sahibi beş yüz kişiye ise günlük iftar yemeği dağıtımı gerçekleştirilecek. Müdürlük ekipleri Ramazan ayı içerisinde çocuk ve gençlere özel olarak birer günlük iftar programı ile gelecek nesillerin Ramazan'ın iftar ve sahurun manalarını anlamalarına da yardımcı olacak.